Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün İnci ile beraber şehir polisi olduk.
Evet. Evet.
Şehire bakacağız bugün ve başkaları da var yanımızda bakın. Bu kim bilmiyorum.
Evet.
Polis olmuş.
Bunun polis kıyafeti yok ama sevgilisi gitti işte. Sevgilisi dışarıda. Bak araba çıkardı.
Hmm. Ay sen büyüyeceksin de polis mi olacaksın? Ay sen büyüyeceksin de polis mi olacaksın?
Lan.
Bak dur arabamı kilitledim. Kilitlememişim gerçekten.
Ben de gittim, ben de gittim.
Kilitledim. Evet İnci. Gel biraz devriye yapalım. Biner. Bin kendi arabana. Ya da istersen benimkine bin. Her şehri dolaşak azıcık.
Seninkine yok bineceğim.
İyi gel.
Ya. Lan.
Anam.
Abi gidemiyorum ki. Heh. Arkadaşlar abimden biraz küçük olduğum için abim biraz lan.
Yangın.
Aynen yangın.
Bizi hiç alakadar etmez. Biz polis.
Aynen.
Bakayım. Kaç tane polis var? Üç. Yani kendimizi saymazsak iki. Yok. Kendimizi sayıyoruz galiba. Bilmiyorum, boşver.
Ben de bakayım bir dakika. Aynen. Yangıncı hiç.
Hele etrafta şuraya gidelim bakalım.
Bizi sayarsak beş oluyor galiba.
Yok dur. Anam!
Lan şurada birisi. Abi araba sürmeyi mi unuttun?
Yo biliyorum bak.
Lan.
Oh, nereden geliyor nereden geliyor hemen gitmemiz gerekiyor.
Nereden?
Yukarıdan geliyor tamam.
Yukarıdan. Yukarıdan. Lan. Polis orada.
Ve ne?
Eşki eşki.
Tırmanamadım.
Lan.
Geldik kanka.
Abi gelme.
Niye?
Yanlış.
Yo bak şu bu yanımızdaki adam. Aba üstünde ip, telefon var.
Aa.
Para. Ne parası?
Lan para?
Ne parası la? Dur bekle. Ne parası?
Ne parası? Ben de ona ne parası yazdım.
Ne? Bora Esperel ele. Lan. Kasa. Kasa aç. Hadi ya sizin önünüzde yazayım. Kasa aç.
Bomba. Aa.
İnce. Patlat bakayım.
Patlatıyorum.
Kasa. Dur bakayım. İlk önce şu kartla deneyeceğim.
O kart da açılmıyor.
Olmuyor cidden. Olmuyor. Patlatın anam. Patla.
Lan bütün eşyalarım gitti.
Patlat. Heh. Tamam almayın.
Almayın.
Alma.
Lan şu ateşi alalım bari.
Para yok. E, para burada kanka. Bak para burada.
Aynen para burada. Yanlış aram. Abi yanlış aram.
Anne kanka ha. Aa, ben de aldım. Kanka ben gidiyorum hadi böyle.
Aynen.
O ne la?
Görüşürüz.
Gel ya gidelim. Yanlış alarm çıkardılar başımıza.
Aynen.
O senin araban mı?
Ha?
O senin araban olduğuna emin misin?
Eminim sürebiliyorum.
O senin araban değil ama. Plakasında senin ismin yazmıyor in. İn o arabadan. Bak. Hapse atarım seni.
Bir dakika.
Bin arabama.
Bir dakika. Ha, benim arabam kalmıştı doğru. Çekil.
Hadi devreye gidiyorum ben.
Abi. Beni unuttun. Beni unuttun.
Koşa koşa gelirsin sen. İnce.
Bisikletimi alayım bari.
Bisikletim.
Bisik bisikletimi kafamda taşıyorum iki saattir.
O zaman niye kafanda bisiklet görmüyoruz?
Ben görüyorum.
Neyse dur bakayım ben ihbarlara yazayım.
Göreceğim mi? Nasıl?
Abi ne kadar rahatız acaba?
Orası benim yer.
Doğru burası. Sen ihbarlara giriyordun. Ben raporlara giriyordum.
Aynen. Ben hep bari görüyorum abi. Garip misin?
Yok ya. Ha? Bekle. Ha tamam. İnsan ışıkları söndür bence.
Nerede?
Ben noob polisim, haberiniz olsun ha.
Aynen.
Ama aslında proyum.
Lan burada polis var.
Nerede?
Merhaba abi, polis olabilir miyim?
Ee, sen kim?
Sen kim yaz?
Evet. Evet.
Lan.
Sen.
Lan burada bir tane daha. E, bu da polis.
Efendim?
Abi o da polis.
Ee, abicim burası polis sürüsü yani. Benim. He.
Benim abim. Buradaki bütün arkadaşlar polis olmak istiyorlar.
He. He kanka. No.
Ne oldu?
Ben no'yum.
Sen ne olmuşsun? O zaman ne üç oluyorsun.
İnci. İnci ben gidiyorum ya.
Anam.
Ben şöyle bir biraz duruş, duruş ve yürüyüşümü düzeltip geliyorum arkadaşlar. Sizce güzel oldu mu? Ya bakın.
Bakın.
Böyle duruşum.
Ben de böyleyim.
Bence bence oldu ya.
Anam. Ben de böyleyim arkadaşlar.
İnci ben SWAT yerine geçip kameralara bakıyorum.
Anam.
Abi şunları niye bozuyorsunuz ya? Bozmayın şunları ya.
Anam bozmayın. Lan şu adamı. Abi git yazsana şuna.
Yok İnci o da polis.
Biliyorum ama gitsin devre araştırsın. Abi bitti ki.
Bakalım. Bakalım bakalım bakalım. Bakın zıplayışım şöyle.
Wee!
Benimki de.
Merdivenim. Aa çok tatlı. Çok tatlı merdiven çıkıyorum lan. Parakopter, parakopter, kopter, kopter. Ama parakop.
Arkadaşlar benimki de şöyle. Bakın. Göstereyim size.
Dur İnci. Ben geliyorum yanına. Onlar, onlar görmüyor ki.
Benimki de böyle. Ha, görmüyor, tamam.
Dur. Ben aşağı ineyim dur. İndim. Tamam.
Arkadaşlar benimki böyle.
Evet sen zıpla bakayım mesela benim gibi. Tamam yürü. Tamam. Merdiven çık. Tamam güzelmiş. Ama benimki daha müthiş.
Ana seninki de olmamış. Lan patron bize işten kovacak ya.
Ya kovsun ki.
Neden kovsun? Hadi ya. Biraz hırslı, hırsız yakalayalım abi.
İnci iyi de. Hırsız yok ya. Dur. Ben şunları düzeltiyorum.
Sen onları düzelt.
Şunu kaldır.
Lan. Lan ben ehliyeti kasaptan mı aldım?
Bilmem almış olabilirsin.
İki tane polis devre araştırıyor. Abi sen de gel.
Ne? Ne bana ne çarpıyorsun kızım?
Hadi arkamdan gelin. Ben, ben patronunuz oldum.
Ay benim lan patron. Ben daha iyiyim.
Tamam ya, hadi sen patron. Efendim.
Efendim buyurun.
Uçak merkezine gelin. Bir de bir, bir
Banka, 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 banka.
banka.
Dur lan ben şu sesi azıcık açayım.
Banka banka banka. Hıp. Hızlı olun. Lan abi yüzüme kal. Neden kapıyı kapatıyorsun? O da polismiş galiba.
Gel. Aa, kaçıyor.
Lan yüzüme neden kapıyı kapatıyorsun? Neyse gizli geçitten gideyim. Gizli geçitten gidince yakalayamıyor bizi.
İnci. Kaçıyor.
Lan! Lan ulaştım ulaştım.
Lan.
Ala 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 ala.
Adam nerede?
Ala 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 ala.
Adam nerede? Adam nerede?
Lan! Şeydeydim ben. Şu gizli geçitten kaç, kaçmıştım. Adam nerede abicim?
Ne bileyim ya. İnci var ya şu araba benim üstüme tırmandı. Her şey bitti ya.
Aynen. Hadi gidelim.
E, gelin gidelim.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Şu güncellemeyi gören abone olup like atmayı unutmayın.
Ha bak bir de güncellemeyi gösterelim.
Aynen, aynen.
İnci. Dur bir mola verelim. Herkes mola verdisin.
Aynen ben.
İnci sen de de.
Mola.
Bakın arkadaşlar ben göstereyim. Ya.
Aynen abim göstersin.
Lan. Arabacığım niye uçuyorsun? Bakın.
Ben zaten gösteremiyorum video çekemediğim için.
Evler. Evlerden en alta iniyorsunuz. Bakın. Bunu seçiyoruz. Bakın nasıl?
Arkadaşlar video, videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Tamam İnci bekle. Şimdi bakın burada İncil'i çözemediğimiz bir gizem var bu evde. Kameraya girdim, tamam mı?
Aynen.
Döndüm. Tamam. Döndüm. Tamam. Döndüm. Tamam. Dön. Burası neresi?
Bakayım.
Ya abi burası neresi?
Ne bileyim.
Asıl burası neresi?
Ben de bilmiyorum.
Bakın ya.
Arkadaşlar dediğimiz gibi bunu katıl butonuna basmayı unutmayın. Hemen bize yardım edebilirsiniz.
İnci biz İnci biz bizde katıl butonu yok ki.
Var.
İnci bak bir milyon abone ulaşınca her şey oluyor ya.
Aynen. Her şey onda oluyor.
İnci ben şöyle end break.
Abim benim yanıma gel.
Geldim bile.
Abi arabamı sen park etsene.
Nerede arabam?
Burada. Siyah olan.
İnci sen niye park edemiyorsun? İn bakalım. İn!
Bir dakika. Tamam.
Tamam oraya koy ya. Boş ver.
Abi ihbarlara ben bakıyorum.
Tamam ben de şuraya geçeyim.
Sen de oraya geç.
Reporta geçiyorum ben de.
Lan burası bozulmamış değil mi? Tamam. Ben kameralara bakıyorum.
Biri gelmiş. Abi sen de polis oldu.
Lan yes.
Yes.
Ama polis üstü yok.
Bakalım. Artık dört tane polisiz.
Bir dakika. Şuraya şey koyayım. Şuraya şey ee, şu sil. Sandalye koyacağım buraya.
Yok yok var ya zaten bak.
Ama polis yanımızda çalışması için.
Anca. Polislere bir tane şey koyalım mı?
Ne? Sen koy.
Bilgisayar.
Sen koy.
Dur. Bilgisayarlar neredeydi lan? Şuradaydı. Heh. Bakın. Hocam. Yok. İnci koymayalım bence.
Onlar orada çalışsın bence.
Aa, ben etrafı gözetiyorum.
Ben kameralara bakıyorum. Ya polis de senin yanında durursun.
İnci dur. Ben bir tane dürbün alacağım.
Aynen alsana bir.
Ben tepede duracağım, tamam mı?
Tamam.
Ama tabii görevleri...
Lan!
Görev var, görev var.
Görev var.
Şu çocuk. Şu çocuk. Buyur.
Buyur.
Buyur, buyur. Ha, annemi babamı kaybettim diyor.
Kızım daha bir şey yazdı mı?
Yazdı. Lan görüyorum. Lan gel buraya.
Ha, gel bücür.
Bücür gel.
Üstüne de tıklanmıyor valla.
Ha! Bu galiba akşam yakaladığımız kız.
Yemin ediyorum üstüne de tıklanmıyor.
Ha, akşam yakaladığımız kız bu. Abi boş ver, akşam yakaladığımız kız bu.
Yok yok o değildir ya. Gel bakayım sen benim bir kucağıma.
Lan! Lan! Sıkmayın, sıkmayın. Lan sıkmayın. Eşek misiniz? Sıkmayın. Eşek misiniz?
Tamam.
Sıkmayın, eşek misiniz?
No. No.
Eşek misiniz yazdım.
İndir. El indir.
Lan kız nerede? He, diğer polisin kucağına atlamış.
Aynen bu çocuk bunun kucağına az. Yine sen yazmıştın, tamam.
Lan ben nerede çalışacağım? Neyse.
İnci gel biz tavanda olalım ya.
Anne biz tavanda olalım. Bak.
Şöyle ben tepeye çıkayım.
Ben de çıktım. Birisi polis gelirse artık lan. Burası bizim evimiz oldu gerçekten.
İnci. Daha yüksek bir yer buldum.
Lan burada taksi varmış ama.
Boş ver. Ya uçuş ama.
Abicim. Şu şamına. İçeriden geliyor.
Nerede? Yok. Daha ilerlerde.
Aynen. Küçük kız benim kucağıma atlasın. Lan saklanıyor. Ha diğer atladı.
Ha. Tamam, kelepçe kelepçe. İnci, bankada hırsız var, bankada hırsız var. Bankada hırsız var.
Geliyoruz.
Bankada hırsız var.
Lan benim polis arabam kaçırılmış. Lan burada bir tane daha polis var. Polis merkezine gitsin o. Pembe kız değil mi?
Aa, başka biri.
Ha benim arabamı çalmış lan.
İnci, arabayla peşine takılıyorum.
Gördüm seni.
Nerede lan adam? Adam nerede?
Abi arkamda. Abi o hırsız değil.
Hırsız. Üstünde hırsız kıyafeti vardı. Ha şurada, şurada, şurada.
Aynen. Yakaladık onu. Lan akşam yakaladığımız ya.
Lan gel lan buraya.
Lan bunu akşam yakalamıştık.
Lan.
Lan izini kaybettirdi.
Yok şurada. Kaçıyor.
Lan diğer polis.
Tarama tüfek. Arabasına kaykaya bindi, kaykaya bindi. Daha hızlı olur o yüzden bizden.
Lan. Abi.
Buldum, buldum, buldum.
Bombastik. Abi bir dakika. Elektrik şoku aldım. Nerede?
Kaçtı. Aşağı kaçtı. Şuraya gitti kesin. Şurada bir tane gizli geçit var.
Abi.
Lan.
Elektrik çarpanı aldım. Geliyor.
Şu tarafta mıydı? İnci kaybettik.
Elektrik elektrik çarpanı aldım.
Bir tane daha geldi.
Lan bir dakika onu boş ver bakarız.
Yok yok. Aa İnci.
Ha.
O bizim polis göndermiş ya onu.
Aynen. Bir dakika elektrik şoku aldım.
Banka banka.
Lan. Lan sıkıştım. Geliyorum. Ben de zaten bankaya yakınım. Lan git o. Lan ehliyeti bu kasaptan almış. Lan yine o ya.
İnci. Artık ben de onun gibiyim.
Abi. Aynen ben de onun gibi olacağım.
Biz kaykaylı polisleriz.
Aynen.
Arabayı sil.
Hayır silmeyeceğim.
Ben sildim.
Ben artık böyle olacağım bak. Abi artık böyleyim. Bak.
İnci.
Lan yüzüm yok.
İnci adam kaçıyor lan.
Lan. Neden arabamı? Arabamı ışınlayayım buraya. At da kaçıyor lan.
Cidden lan adam atla bizden kaçıyor.
Aynen. Abi yoruldum yoruldum.
Yok öyle dünya.
Aynen yok öyle dünya. Abi elektrik şoku aldım ama. Ee, bir yakalasak basacağım da. Yakalayamıyorum. Biz diğer polisle geliyoruz. Çılgın çılgın.
İnci. Ben az önce motorla bir yerden atladım.
Lan. Orada abi kör müsün?
Lan bu ne?
Lan arabam.
İnci sen benim arkamdan...
Lan cephane bitti amına.
Aynen cephane bitti. Lan diğer polisler ne yapıyor? Diğer polisler delirmiş amına.
Lan.
Abi diğer polisler delirmiş amına.
Adam nerede?
Lan ne bileyim. Burada kocaman araba.
Lan.
Lan burada bir tane kız var.
Ana.
İlgilenmiyorsunuz. Abi burada bir tane kız var. İlgilenmiyorsunuz ya. Abi sakin ol. Abi.
Lan mafya var burada.
Lan abi. Kaçtı.
İnci mafya var lan burada.
Mafya mı? Abi hırsız yok. Hırsız dans ediyor. Hırsız dans ediyor abi. Abi mafya baba nerede? Mafya baba. Mafya nerede lan?
Arabaların arkası.
Çöp var mı gençler burada?
Arabanın arkasına pustum.
Lan!
Heh, nerede? İnci, İnci.
Lan bir tane polis öldü. Aa.
Bir tek ben mi ölmüyorum amanı? Lan bu ne?
Lan lan!
Kaçın.
Bayılmışım. Abi kaçın. Lan diğer polis de kaçtı.
Kalkan alıyorum ben, dur. Kalkan aldım. Kalkan.
Ben de kalkan alıyorum hemen.
Lan.
Lan mafya babaları geldi. Abi mafya babalar geldi.
Tamam öldü. Tamam sonunda öldü.
Bir dakika.
Tamam adam onu kafasına aldı. Yolla anam hapse, yolla. Bırak onu hapiste. Tamam. Sonunda.
Birisi gelirse onu vururum. Lan burada bir tane polis var ama yerine geçmiyor. Diğer polisler kaçmış.
Dur ben o adamın raporunu yazıyorum şuraya. Lan!
Lan deprem oluyordu.
Deprem oluyor! Deprem oluyor!
Kafanızı!
Deprem oluyor.
Kafanızı şey tutun. Yemek ye.
Na, çüş. Altı şiddetinde. Tamam. Neyse ben raporu yazmaya devam ediyorum. Lan.
Ben kafamı koruyorum. Abi ben kafamı koruyorum.
Tamam ince bitti mi? Bitti bitti. Lan bunun amel defteri de ne ucuzmuş.
Lan açmayın.
Ne uzunmuş ya. on sayfa yazdım şu ana kadar.
Lan abi da.
Oh sonunda bitti. Şuraya koyayım ben.
Abi yine. Yine bir, bir yer soyuldu.
Lan çüş ama.
Çüş amma.
Bıktım.
Banka.
Bıktım ama banka.
Aynen banka. Bankanın alarmı. Aynen gördüm.
İnsan git. Müdahale et olaya.
Lan yine. Lan yine o hırsız. Lan abi yine o hırsız. Lan onun da silahı var. Abi bombalık mı yapıyorum? Ne yapıyorum? Kreşe gidiyor. Gitmiyormuş. Ha, oyun parkına gidiyor sanki.
Lan.
Yakaladık.
Lan. Lan bıktım.
Yakaladım.
Ata bindi kaçıyor.
Biz de atabiliriz.
Yok İnci. Attan daha hızlı.
Tamam. İzi, izini kaybetti. İnmiş. İnmiş hatta.
İnci. Polis merkezine gitti. Polis merkezine. Yukarıda olabilir.
Lan. Lan burada yine kız var.
La. Lan bu ne?
Abi.
Lan ama bıktım.
Abi ben kızı alıp geliyorum.
Tamam. Aa, ben de...
Fakir kız buldum bir tane.
Tamam ben mafyaya bakıyorum. Mafya babasına.
Lan.
Açış.
Abi sen git, ben kalacağım.
Tamam.
Şu kıza bakacağım ben.
Ben gidiyorum.
Sen git, ben şu kıza bakacağım, minik kıza. Kafama gelsin o bir. Lan burada galiba kardeşi var. Lan mafya baba kaçmış.
Ver. Buyur kanka.
Abi.
Ha.
Mafya baba, baba kaçmış.
Mafya babası.
Ha? Lan bir soruyor.
Ver. Ver yazacağım ona. Koy. Tamam. Lan! Bıktım ya. Bıktım.
Abi.
Ha.
Savaş var.
Dur bekle ben bunu kafama alıyorum.
Şu fakir kız nerede?
İnci duyulmaz sesin oradan.
Fakir kız nerede?
Anam! İnci.
Abi fakir kız nerede lan?
İnci yardım et.
Neredesin?
Kreşin önündeyim.
Kreşin önünde misin?
Sırtımda bir tane adam var. Suç...
Mafya babası.
Onu bayılttım. Ve arabam çok kayıyor.
Tamam geliyorum. Arabamı bırakmıştım.
Getirdim. Allah.
Şuraya. Lan ne ağırmış ya. Abi park ettin mi arabanı? Ha park etmişsin tamam. Zor park etmişsin.
Gel lan sen de kucağıma.
O da başka birisi. Ben sana tanımadım. Bir şey söyleyeceğim. Biz bence yangıncı olalım. Hepsi yangıncı olmak istemez.
Yok yok. İnci ben poliste öğrendim ya. Sonra şey yaparız.
Ne?
İtfaiye.
Aynen. Son itfaiye.
Lan. Heh. Ne kadar olmuş? yirmi beş. Ah kız ölmüş. Çabuk gel. Ben bunu hastaneye yetiştiriyorum.
Abi. Anam. Bunu iyileştiremezsek mafya bizi öldürür.
Lan!
Bu mafya babasının şeyi.
Lan İnci! Kaçmışlar.
Sevgilisi. O mafya babasının sevgilisi.
Lan İnci kaçmış bunlar.
Aynen kaçmış. Hem de mafya babasıyla. Lan mafya babası gitti.
Lan uzun zamandır senin peşindeyim.
Lan benim arabama binmişti de kaçtı.
Lan!
Lan yukarıda.
Adam bize fake atıyor ikide bir.
Aynen. Lan. Başlayacağım şimdi deftemle.
Lan ben siyahlıya takılıyorum ya. Siyahlı gel lan buraya.
Ben de şu lan.
Lan bu